Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynayacağız. Bu sefer ne yapalım? Aha yas oyunda. Bu arada DenizPKXD benim yedek hesabım. Ve hesabım bir şey olursa ondan oynayacağım. Bakın davet et dersem o şey olur. Benim geleceğimi anlar, o yüzden ziyaret et diyeceğim. Yani yası takip edeceğim ne yapıyor. Bu arada çamaşır makinesi var. Ondan biraz kötü olabilir. Seslerim gelemeyebilir yani. Şimdi karakterimizi değiştirelim. Benim hiç sevmediğim karakter. Şunu yapayım. Aa, mayoları. Heh. Maya'nın işi neydi ya? Yani bu. Maya olalım, yastığı şey olsun böyle. Bilmiyorum seviyesi. Sonra da kendime danışırım. Aa desin. Yas bu arada gene içeride. Of, Maya'nın eteği. Maya'nın eteği bu değildi ya. Al sana Maya. Maya. Heh, Maya. Şimdi hemen Yas'ın yanına gidiyorum. Nerede? Oyundan mı çıktı? Oyundan. Aha. Hadi bak. Karşının yanına gitmiş oturuyor. Şimdi hemen oturalım. Arkanın neden iki kız dans ediyor anlayamadım. Hey. Lay la la lay lay la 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 lay. Lay la la. Neyse hadi yaz kalkıp sodayla. Ben gitmiş şöyle Yas'ın önünde oturuyorum. Aha, ayağa kalk. Takip ettiğini anladı. Şöyle biraz kakam atsam. Şimdi kesin yanıma gelir. Gelmiyor. O da yatıyor. Biraz da kalp.
Haklıyor. Kalp atayım şöyle. Ben kalp atayım. Şimdi başka bir karakter olalım. Bu sefer de erkek olalım ya. Çok komik. Ha, bu sefer rengimizi bu yapalım. Benim ten rengim bu oyunda. Ama ben bunu seviyorum. Ama bu sefer bunu seçeceğim. Yani bu muydu? Değil galiba. Oydu galiba. Bu ya. Değil mi? Ha, buymuş. 56 kazandım. 50. Ne kadar cimriler. Heh. Şimdi Yas'ın yanına gidelim. Nerede bakalım? Nerede? Nerede? Oyundan mı çıktı? Yok. Ha, şurada. Ay, beni gördü orada galiba. Merhaba diyor. O kısa. Ama Yas'ın okuma yazması olmadığı için anlamadı. Elinde de benim verdiğim raspberry var. Tutuyor öyle. Bir şeyler yapıyor. Ne haber ya diyor kısa. Ses geldi. Neyse, ben bu peti çok seviyorum. Aha. Yanındayım şimdi. Böyle oturayım. Biraz kalp atayım bakayım o da atacak mı? Tablodan anlar. Şimdi tablodan başka bir pet çıkarayım. Ya da çıkarmayayım. Hey. Oyundan mı çıktı?
Uçakla ne iş var okulda? Galiba oyundan çıktı. Bu arada yakında XDRP videolara gelebilir. Çok aşığım sana. Bana bir şans yok. Aha, makine durdu. Başladı. Z, K, D, A. Ama o kasaydım. Neyse. Biraz galiba oyundan çıktı. Ben ne yapacağım şimdi? Neyse, takas yapayım o zaman. Ya. Ya. Karakterimi değiştireceğim. Ne yapayım ki? Bu yapayım mı? Ya da bu. Ya bu iyi gibi. Bunu yapayım bu seferlik. Aha evet, oyundan çıkmış. Ay, yanıma gelmesin inşallah. X, X, A, X, X. Gel takas işte. Aa, Asel bana attı. X. Asel'le yapalım. Koy. Ben bunun karşılığında ben sana kargayı verebilirim de. Yok. Ne diyor? Ne istiyorsun? Karga verdim. Bahar tavşanı. Dur bakalım var mı? Vallahi bilmiyorum. Zaten vermedi. Bahar yok. Mesela bana. Ben de yok. Sende asıl tiki var mı? Böyle kötü pet koyarak ama bir sürü koyacaklar. Sonra bir de güzel bir pet koyacağım, ben şey yapacaklar. Bizi dolandıracaklar. Kaplan ve timsah. Ay, dolandırıcı çıktı ya. Şu Hira. Hira. Hira 13 seviyeymiş. Hira ile takas yapalım. Hira bence dolandırıcı değil, o yüzden ona end. Ona vereceğim. Aa. Neyse. Ne buna tavşan gerçekten çok kötü. Kim kakattı bu arada? A, A. A. X, X, A, X, X. Ve şurada takas yapmak istiyorum. Ben takas yerine gideyim. Okuldan çıkayım. Nedense hep akşamları şey çok iyi oluyor okul.
Oyun bonusu var. Dur, sıfır seviyeye. Bir daha bir hata oldu. Lütfen tekrar dene. Kim Hera mı? Hera'nın hiç videosu çıkmıyor ya. Ne oldu? Ama seviyem 19 benim. Seviyelerim gitti. Arkadaşlar seviyem gitti. Nasıl ya? Ben bu oyundan çıkıp tekrar deneyeyim. Girdim. Bakalım olacak mı? After verse. İkide bir avişeye bakıyorum. Sen misin bana diyen kanka? Aa, merhaba. Heh, gördüm. Hala öyle. Karakterimi falan değiştirsem olmuyor mu? Ne yapacağım ya? Bakın. Ay. Neyse. Ne yapacağım ben? Ay. Fotoğraf çekimi. Şöyle. Bir soru işareti. Ay param da az zaten. Tam nasıl şöyle? Heh. Ya benim 19 seviye nereye gitti? Heh, oldu.
Koptu. Ve sonra girmiş olabilir mi? Yok. Ben DenizPKXD'ye girip hemen geliyorum ya. Yani o hesaba gireceğim. Daha çok oraya gelince şey yapayım. Çıkış yap. Zaten hesabı var. Ben hemen girip geliyorum. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Ay kameram şey olmuş. Heh, girdik. 0 seviye burada da. Ama ben 2 seviyedeydim. Fotoğraf çekince şey oldu. Burada da bir tane fotoğraf çıktı şöyle. Heh. Tam aynısını çekineyim. Heh. Heh. Bu arada Toca Boca videoları da gelebilir, yani Toca Boca. Ben Toca Boca demek istiyorum. 400 lira git. İşte paylaş. Kim takip ediyor beni? Ben. Aa, olmadı. Ben şöyle yapayım, bir yerlere gideyim, olacak mı? Neyse bunu da böyle kalsın. Makine duruyor. Durmuyor. 370. Durdu. Ya. Evet, falan güzelmiş. Ben bu ev alsam mı? Almayacağım. İmam olduk. Neyse. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.